إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن ما له ما قدم ومال وارثه ما أخر. صدق رسول الله ونطق حبيب الله صلى الله عليه وسلم. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin aziz ve muhterem cemaati, Cuma gününün feyiz ve bereketi her birinizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun. Aziz kardeşlerim, vakıf yaratana hürmet, yaratılana merhamettir. Bugünkü hutbemiz vakıf üzerine olacaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram ile birlikte Medine'ye hicret ettikten sonraki günlerde Medine'de su sıkıntısı baş gösterdi. Bu sıkıntıya çare olacak Rume kuyusu ise bir damla suyu bile parayla satan bir Yahudinin elindeydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kim bu kuyuyu satın alıp Müslümanların istifadesine sunarsa ona cennette bundan daha hayırlısı verilecektir müjdesini verince, bunu işiten Hazreti Osman radıyallahu anh bu kuyuyu satın alarak ihtiyacı olan herkesin kullanımına vakfetti. Aziz kardeşlerim, vakıf yardımlaşma ve dayanışmanın kurumsallaşmış, müessese olmuş halidir. Vakıf, hadis-i şerifte ifade buyurulan hayrun nas enfa'uhum linnas, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır nebevi şiarıyla sahip olduğumuz imkanları bütün mahlukatın, canlıların istifadesine sunmaktır. Gözümüzün beğendiğini, kalbimizin sevdiğini, elimizin kıyamadığını hiçbir karşılık beklemeden Allah yolunda adamaktır. Vakıf, Cenab-ı Hakk'ın bizlere emanet olarak verdiği malı ebedi kılmak, ahiret sermayesi eylemek, ahiret azığına dönüştürmektir. Bir ayeti kerime var. Estaizu billah. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sadakallahul azim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe erişemezsiniz. Bu ilahi fermana icabet ederek fazla olandan değil, en değerli olandan infak etmektir vakıf. Yetime neşe, muhtaçlara yuva, mazlumlara umut, hastalara teselli olmaktır vakıf. Kıymetli kardeşlerim, İslam medeniyeti aynı zamanda bir vakıf medeniyetidir. Müslüman da bu medeniyeti yaşatan insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kişinin malı, yani kişinin kendi malı ölümünden önce hayır yoluna vakfedip harcadığı maldır. Mirasçısına kalan malı ise kişinin hayra sarf etmeyip ölünce geride bıraktığı malıdır.
Böyle buyurmuştur Efendimiz. Bu hadisi şerifi kendisine şiar edinen ecdadımız, dikkat buyurunuz, İnşa ettiği camiler, medreseler, hastaneler, aşevleri, kütüphaneler, kervansaraylar, köprüler ve çeşmelerle bu iyiliğin öncüsü olmuştur. Aziz ecdadımız hayırla yad edilecek eserler bırakmıştır şanlı ecdadımız. Cenab-ı Hakk'ın biraz önce hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır müjdesine nail olmak için aziz milletimiz yeri geldiğinde din, vatan ve mukaddesat uğrunda seve seve can vermiş, yeri geldiğinde ise bütün malını Allah rızası için infak etmekten geri durmamıştır. Kubbesi altında ibadet eylediğimiz şu cami-i şerif de İstanbul'un fatihi, cennet mekan Muhammed Han aleyhir rahmetu vel gufran ecdadımızın bize vakfettiği, geride bıraktığı eseridir. Aziz kardeşlerim, bütün hayır yerleri ve eserleri bağışların, yapılan bağışların bağışçıları, onların Allah'a emanet olarak bıraktığı eserlerdir. Allah'a adanmış, insanlığa sunulmuş mekanlardır. Dolayısıyla bu eserleri ve gelirlerini amaçları dışında kullanmak, onların zayi olmasına sebep olmak ağır bir vebaldir, büyük bir günahtır. Onları kapatmak sadece bağışlayan kişinin değil, o bağıştan istifade eden tüm insanların hakkına ihanettir. Vakıf gelirini haksız olarak yiyenler, Allah'ın, peygamberin ve meleklerin, bütün Müslümanların laneti bu vakfiyeyi değiştirenlerin üzerine olsun cümleleriyle her bir vakıfın bedduası vardır ve onlar böyle bir işi yapanların ahirette ve dünyada hiç mutluluk yüzü görmesinler bedduasına muhatap olanlardır. Her bir vakfiyede Vakıfın, vakfeden kişinin böyle bir bedduası vardır. Bunun da farkında olmalıyız aziz kardeşlerim. Vakıflar yaratana hürmet, yaratılana şefkat ve merhamet niyetiyle kurulur. Bugün ne yazık ki bazı vakıf ve dernek görünümlü yapılar yardım ve hizmet görüntüsü altında milletimizin en kıymetli hazinelerine, yani inancımıza, ahlaki değerlerimize, aile yapımıza ve gençlerimize zarar veren yıkıcı faaliyetlerde bulunabilmektedirler. Özellikle eğitim, kültür ve sanat adı altında yapılan kimi çalışmalarla gerçek hayatta ve dijital mecralarda genç dimaları zehirleyebilmektedirler. Oysaki yüce dinimiz İslam'a göre hangi ad ve amaçla olursa olsun Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan faaliyetler yürütülemez. İnancımıza, tarihimize ve değerlerimize aykırı barış ve huzurumuza, birlik ve beraberliğimize kasteden etkinlikler, faaliyetler gerçekleştiremez. Fıtratı bozan, yuvaları yıkan, aile kurumunu temelinden sarsan, insanın mal, can, şeref ve haysiyetine zarar veren çalışmalarda bulunulamaz. Kötülüklerin, hayasızlığın, batıl ideolojilerin ve sapkın fikirlerin gençlerimiz arasında yayılmasına sebebiyet verilemez. Hayvan hakları istismar edilerek şahsi çıkar ve menfaat uğruna insan hayatı değersiz görülemez. Aziz Müslümanlar, vakıflar İslam medeniyetinin ebedi mühürleridir. Hayrın anahtarları, şerrin kilitleridir. Bize düşen ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere, kendiniz için önceden ne iyilik hazırlarsanız Allah katında onu bulursunuz ayetine icabet ederek hayır müesseselerinin kurulmasına, korunmasına ve gelecek nesillere aktarılmasına daha fazla önem göstermektir. Yığıp biriktirdiklerimizin değil, Allah için iyilik yolunda harcadıklarımızın karşılığını ebedi hayatta göreceğimizi unutmamaktır.
Bu vesileyle kazandıklarını Allah rızası için sarf eden hayır sahiplerinden, ahirete irtihal edenlere rahmetler diliyoruz. Hayatta kalanlara sağlık ve afiyetler niyaz ediyoruz. Hutbemi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitirmek istiyorum. İnsanoğlu malım malım deyip durur. Ey insanoğlu, yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin veya hayır yapıp ahirete gönderdiğinden başka malın var mı ki? Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Estağfirullah ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.